Bu dersimizde ekle menüsüne bakıyoruz arkadaşlar. Aslında bir önceki dersimizde giriş menüsünde birkaç özelliği gösterdim. Mesela resim eklemeyi şuradan zaten metin kutusu demiştik. PowerPoint sunusunun içinde geliyor demiştik. Bunları gösterdik. Smart Art'ları biraz göstermiştik. Şekilleri de gösterdik arkadaşlar. Buradan ekle menüsünde bakalım neler var. Bakın tablo ekleyebiliyoruz. Bunları daha önceki Word ve Excel derslerinde göstermiştik tablo eklemeyi. Giriş menüsünde şu yeni slide özelliği burada da var. Ekle menüsünün altında da var. Resim, çevrim içi resim, bunları da anlatmıştık arkadaşlar. Şekiller, smart art'lar, bunları da Word derslerinde anlatmıştık. Grafik özelliği şöyle tıkladığımızda Word'deki ile aynı arkadaşlar. Biz örnek olarak bir pasta grafiği tamam diyelim, ekleyelim. Bakın bir Excel penceresi açıldı hatta küçük. Şöyle kenara alacağım daha iyi görmeniz için. Buradaki verileri değiştirdiğimde dinamik olarak içeriğin de değiştiğini görebilirsiniz. Grafiğimin içeriği de ben buraya güncelledikçe değişiyor. Şunu kapatabiliriz arkadaşlar. Tekrar açmak istediğimizde buraya gelip buradan grafik araçları menüsü açılıyor. Buradan tasarım menüsü altından verileri düzenle dersek bu pencereyi tekrardan açabiliyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ekle menüsünde metin kutusu özelliği var. Metin kutusunu PowerPoint kullanırken çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle çizip kullanabiliyoruz. Biz eğer istersek bakın şu metin kutumu sağ tarafa alıyorum. Şuna da tıklıyorum. Bunu birazcık şöyle küçültüyorum. Bir yazı ekliyorum bunun içerisine. Bakın arkadaşlar, buraya da bir yazı ekleyeyim. Şimdi sütunlar özelliğinden bahsetmiştim sizlere. Buralara aslında biz şuradan şu paragrafı alalım. Paragrafı buraya yapıştıralım. Aynı şekilde şuraya da yapıştırdım. Buradan arkadaşlar sütun özelliğini göstermiştim hatırlarsanız giriş menüsü altında. Metin kutumuzu seçtikten sonra buradan gelip iki sütun dersek sadece bu metnin içinde yer alan paragraf iki sütuna dönüşüyor. Bakın bunu bu şu anda tıkladığımda buradan da görebilirim bir sütun şeklinde. İşinize yarayabilecek bir özellik. Yine buradan yeni slide ekleyip aşağıdan devam ediyorum. Üst bilgi alt bilgi özelliği yine işlev olarak Word'deki Excel'deki ile aynı. Tıkladığımız zaman şuradan tarih, saat, slide numarası ve alt bilgi dediğimde bakın şuradan da ön izlemesini görebiliyorum. Şu başlık slide'ında gösterme dersem benim bir numaralı başlık yani en baştaki slide'ımda göstermez. Tümünü uygula dediğimde bakın şu şekilde slide numarası, aşağıda tarih bilgisi ve alt bilgi eklendi. Bir önceki slide'a gittiğimde bakın on beş on dört diye azaldığını görüyorum. Bakın tarihim hep burada yer alıyor. Bu tarih bu arada arkadaşlar bir hafta sonra baktığımızda yine bir hafta sonranın tarihini gösteriyor. Bakın dikkat ederseniz başlık slide'ıma eklememiş. Burada bir tarih yok. İkinci slide'dan itibaren başlıyor. Yine en aşağı geliyorum tekrardan. on altı numaralı slide'daydık. Üst bilgi alt bilgiyi gördük. Word art'ları biliyorsunuz. Tarih saat ekleme şöyle gösterelim. Buradan seçip ekliyoruz. Onu metin şeklinde ekliyor. Denklem simge özelliğini anlatmıştık. PowerPoint'in ekle menüsünde video, ses ve ekran kaydı özellikleri var. Buradan Videoya tıkladığımızda bilgisayarımızdaki bir videoyu ekleyebiliyoruz veya çevrim içi videoya tıkladığımızda yine YouTube'dan aratıp ekleyebiliyoruz. Buradan videoya tıkladım. Bilgisayarımdaki videoyu seçerek buradan ben masa üstünde daha önceden çekmiş olduğum video var. Şuna tıkladım. Bu şekilde ekleyebiliyorum. Şuradan oynat düğmesine bastığımda süresini görebiliyorum. Buradan ileri sarabiliyorum. Buradan ses ayarlarını yapabiliyorum. Şurada da video araçları menüsünün aktif olduğunu görüyorsunuz. Buradan istersen videomu kırpabilirim bu şekilde. Tıklayıp işlemlerimi yapabilirim. Tabii ki dikkat etmeniz gereken bir nokta, benim buradaki videom, videomun iki yüz seksen üç megabayt olduğunu görüyorum. Ben bu PowerPoint dosyamı kaydettiğimde dosyanın boyutu iki yüz doksan bir megabayt olduğunu görüyorum. Yani şunun boyutu videoma eklenmiş. Bunu da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Yani küçük boyutlu videoları eklemeye dikkat edin. Eklediğimiz bir videoyu üzerine tıklayıp şu şekilde silebiliyoruz. Dosyamızı kaydedelim. Yine buradan ses ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Evet, ekle menümüz bu şekildeydi. Ekle menüsüyle ilgili olarak değinmek istediğim bir nokta, öğeleri gruplandırmayı göstereceğim. Biz buraya örnek olarak buradan ekle menüsünden dört tane resim ekleyelim. Geldim, resimlere tıkladım. Yani iki tane de olur. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben şöyle altı tane seçeyim hatta. Ekle dedim. Bu şekilde toplu olarak ekleniyor arkadaşlar. Boş bir yere tıklayıp tekrar buraya tıkladığınızda bir tanesini seçebiliyorsunuz. Şöyle getirip boyutlandırıp istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunların altına şuradan ekle menüsü altından metin kutusu eklemek istiyorum. Geldim, metin kutusuna tıkladım. Benden çizmemi istiyor. Nerede başlayıp nerede bitmesini istiyorsam o şekilde ayarlıyorum. Manzara bir diyorum. Bunun kenarına tıklayıp kopyalıyorum. Bu şekilde yapıştırdım. Buradan sürükleyip buraya bırakıyorum. Metnin köşesine bırakalım. Ya bunu aynı şekilde böyle yapalım. Şunlara da bakın tıklayıp manzara iki yazayım. Buna da tıkladım. Çift tıklıyorum. Buradan üç diyorum. Bu yazılarımızı bakın toplu olarak seçebiliriz. Şöyle C T R L tuşuna bastığımda bakın üçünü birden seçtim. Buradan çizim araçlarından yapacağım değişiklikler üçüne birden uygulanacaktır. Bakın tıkladım. Evet, farklı bir şey de seçebiliriz. Üçünü birden seçmişken şöyle istediğim gibi de bunların altına da birer tane şekil eklemek istiyorum. Veya arkasına ekleyebiliriz. Şundan ekleyelim örneğin. Şöyle ekledim. Şuradan yerleştir kısmından en arkaya gönder dedim. Bu şekilde kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Şu şekilde ekledim. Şuradan boyutlandırabilirim. Şu şekilde. Arkadaşlar burada üç tane öğe var şu anda. Bir şekil, iki resim, üç de metin kutumuz. Ben şu şekilde faremi şuradan getirip böyle basılı tutarak seçim yaptığımda üçü birden seçildi. C T R L G tuşuna bastığımda gruplandırarak istediğim şekilde taşıyabilirim. Aynısını şuna da yapalım. Şu şekilde seçtim. C T R L G yaptım. Bakın hepsi artık bir şekil gibi davranıyor. Resmi oynatırken arkasındaki ve altındaki yazılar da hep beraber grup olduğu için grup halinde hareket ediyorlar.